Herkese merhaba arkadaşlar. İyi Pizza Güzel Pizza'nın ikinci bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Umarım keyifleriniz yerindedir. Şimdi diyeceksiniz sana ne göt veren benim keyfimden. Sen oyununu oyna. Evet, haklısınız. O yüzden oyunumu oynayayım. Birinci gün, yo birinci bölüm gün 9 devam edelim. Haberlerdeyiz yine. Sosis festivali bugün. Patrona hastayım de ve o müthiş sosis pizzalarına giden sıradan yerini kap. Soran olmuş. Öte yandan pizza filifleri altın oran hak... <sighs> Okuyamıyorum. En iyisi bir bardak su içmek. Ah. Sponsorumuz Kadir'in kilitleri, kilidinizin olması eşyalarınızı Ya sen ne diyorsun bacı, kulaklarını siktirtme ha. İlk müşterimize merhaba diyelim. Selam, köpeğim için bir pizza almak istiyorum. Köpeğim? Vay be arkadaşlar. Fakirin yemediği köpek... Aa, söyleyemedim o lafı bir türlü ya. Fakirin yemediği pizzayı zenginin köpeği yiyorsa bana adaletten bahsetmeyin. Doğru, evde kalmak zorunda olduğum son aylarda bana hep refakat etti. Ben de o yüzden ona bir ödül götürmek istedim. Gerizekalı, köpeğe ödül götürmek istiyorsan köpek maması götür. Köpek pizza sevmiyor ki. Zaten mecburi diye yiyor. Mal amına koyayım ya. Gerizekalı. Ve lütfen pizzaya peynir, sucuk, sosis, soğan ya da sarımsak koyma. Ne koyayım, yarramı mı koyayım içine, başka ne kaldı? Köpekler onları yiyemiyor da. Hayır, nasıl köpek nasıl sucuk yiyemiyor amına koyayım? Ne kaldı ya geriye? Peynir de koyma. O zaman al mantarı üstüne siktir git. Deli midir nedir amına? Köpek sanki mantarı çok seviyor da. Ulan var ya, bazı köpekler de çok şanssız ha. Düşünsenize amına koyayım, böyle bir sahibiniz var. Size her gün mantarlı pizza getiriyor. Köpeğe yani bölmeye gerek yok. Katlasın yesin. Buyurun beyefendi. Ona böyle bir pizza veremem. Bu ne istiyor bu diyor. Onu koyma, bunu verme, veremem. Maldır nedir bu amına koyayım ya? Biraz sos koyalım, biraz da mantar. Götürsün köpeğine versin. Hayret, köpeği sucukla sosis yiyemiyor ama mantarı deli gibi yiyor. Anlamadım ne biçim köpekse. Yalan atıyor, kendi yemek istiyor. Köpeğe iftira atıyor orospu çocuğu. Hayır, madem köpektir pişirmeye de gerek yok. Köpekler çiğ de yer. Aynı zamanda bölmeme de gerek yok. Köpek dilim dilim mi yiyecek amına? Buyurun, köpeğiniz için hazırladım. Buna kesinlikle bayılacak, teşekkürler. O git ye git pizzayı arkada ye. Köpeğe iftira atma. Bu arada bu bitkiyi sulayalım arkadaşlar. Yorumlarda herkes demiş abi sula sula sula. Allah amına mutlu oldunuz mu? Rica ederim siktir git. Selam. Yarı sosisli yarı mantarlı. Biraz daha detay verir misin kardeşim? Ne? Yarısı sosisli yarısı mantarlı. Anasını siktim, detay ver detay, anladık biz de mal değiliz ha. İpucu. Peki yarısında peynir, mantarlar ve sos, diğer yarısında peynir, sosisler ve sos istiyorum. Çok teşekkür ederim. Her zaman böyle adam ol, akıllı ol.
Bu arada anlamadım ne dediğini. Bir daha bir bakayım. Sosumuzu bir güzel dağıtıyoruz. Sonra peynirleri de hemen ekleyelim. Yarı peynir, yarı mantar. Hayatın tadı ancak böyle artar. Pizza sana ne lazım? Bir de karışık istiyor. Ulan sen ekmek bulduğuna da et geliyor, bir de pizza. Ay sos istemiyorum. Ketçap olmasın. Manyak şey ya. Böyle bölelim. Altı dilime. Hayırlı olsun kardeşim. İnşallah beğenirsin beyefendi. Bunu kabul edebilirim. Bir artist artist tripleri yok mu? Hem mantar severim ama sosis de severim. İkisini de birleştirmeye ne dersin? Sadece iki dilime böl lütfen. Tabii efendim. Sen nasıl ananın amını ikiye böldüm, onu da öyle bölerim. İkiye bölelim. Bu da böyle seviyor. Pide gibi seviyor. Herkesin fikrine saygı duyuyorum. Buyur. Elin biraz sıkı galiba. Hiç peynir koymamışsın. Aa, var ya elim biraz sıkı aynen. Ay agı bugu agı bugu yine gelmiş. Sadece bu var. Biraz pizza alabilir miyim? Lan senin canın sağ olsun be küçük kardeşim. <laughs> Ya o çocuktur, parası yok, buna verelim ya. Vallahi yazıktır, günahtır ya. Olur. Neli istersin? Peynir. Peynir mi istersin canım benim? Neli istersin yani? Hepsini koyayım mı içine? Orospu çocuğu ya, yazıktır valla. Böyle ben ya çocuklara üzülüyorum, o yüzden biraz çok koyacağım arkadaşlar. Mantar da koyuyorum ha, inşallah zehirlenmezsin. Ulan bir de bakıyorsunuz çocuk zehirleniyor, annesi geliyor benim dükkanımı kapattırıyor. Vay be, ne komik olurdu aman. Isıtalım. Şimdi güzel kardeşim 8 parçaya böleceğim çünkü sen ağzın küçüktür. Katlayıp yiyemezsin herhalde. Tamam. Umarım ileride bir iş adamı olursun da dersin bu bana pizza vermişti. Ben buna bir 200-300 dolar ateşleyeyim dersin umarım. Al kardeşim. Sucuklar nereden geldi? Ananın amından geldi. <laughs> İnsan bir teşekkür eder diyor, sucuklar nereden geldi? Kimse iyilik yaramıyor ki. Demiyor bu adamın da Allah razı olsun, ben peynir istedim halde bir de bol bol sucuk atmış. Diyor sucuklar nerede geldi? Ben insanları anlayamıyorum ya, dünya bana göre değil ya ben dünyadan değilim. Ay agı bugu agı bugu. Oğlum ama hiç kar edemedim, o çocuğa çok malzeme koydum ya, kötü oldu valla. Yeni pizzacı birkaç haftadır faaliyette. İşte lokal bir bakış. Beni yorumluyorlar ha. Bak bu geldi ya bizden pizza istedi. Bu sos yüzünden damağım lekelendi, ruhuma bir hançer indi. Senin ananın amına bir hançer indi. Geldi bende pizza istedi, beğendi arkadaşlar. Geliyor haberlerde beni kötülüyor. Ya var ya cidden insanlara iyilik yaramıyor ha. Sponsorumuz Osman'ın sandalyelerinden koltuğumuzu deneyince keyfiniz yerinde. Bu ne diyor lan? Her nerede yaşanıyor siktir git lan. Yeminime ben bu haber kanalını kapattıracağım. Bu da sözüm olsun size. Siz bekleyin. Geleceğim o senin o tipsiz. Tipsiz. Geliyor pizza yapıyorum. Pizza için teşekkür ederim. Annem bunu sana vermemi söyledi. Aa, para getirmiş dünkü çocuk. Gerek yok kardeşim, bir sevap işledik o da sende kalsın amına. He? İyi ver ver, çok ısrar ediyorsan madem. Agı bugu agı bugu. Annene selamlarımı ilet. Bu arada bitkiyi sulayalım.
Ölürüm ölürüm. Selamlar. Dilim dostları, tekrar geldik, buradayız. Eğer kanalıma daha önce izlediyseniz bileceksiniz. Ulan arkadaşlar, bu herhalde bir fenomen geldi bizim dükkanımıza. Buyurun hanımefendi, her türlü hizmete hazırız. Ne koyalım, ne yapalım size? Bugün benim kanal yıl dönümüm. O yüzden de size en sevdiğim sucuklu pizzadan 5 tane alıyorum chat. He, bu chat'e pizza çekilişi yapıyor. Arkadaşlar bunun pizzasını güzel yapalım. Yoksa bizi Twitter'da paylaşır. Adımızı çıkarır amına. Bunu var ya. Hiç bu belaya bulaşmaya değmez. Pizzaları sorunsuz yapmam lazım. Her işin kendine göre stresleri vardır ya. Mesela şu an ben pizzamın içinde bir kıl çıksa gider beni rezil eder, cümle aleme benim işlerim hepsi düşer. Der ben bir pizzacıya gittim, içinden kıl çıktı. Saç çıktı. Ya olabilir, hepimiz insanız ya. Ulan sahte iPhone çekilişi gördüm. Sahte çeyrek altın çekilişi gördüm de pizza çekilişini de ilk defa görüyorum ha. Ulan çekilişin sonuçları açıklanana kadar pizza soğur amına koyayım. Öyle bir saçmalık mı olur? Bence bu kız kendi yiyecek hepsini. Günahını almak gibi olmasın da. Hanımefendi pizzaları hazırladık. Umarım çekilişi de ihtiyacı olanlar kazanır. Öğrenci kardeşlerimize de gelirlerse burada %2,5'luk bir indirim yapacağız. Sırf sizin takipçilerinize selam olsun diyorum. Seni pizza yaparken izlemek bir harika. Bu pizzaları daha tatmadan bile ne kadar güzel. Eyvallah, çok sağ olun. Başka bir şey daha var isterseniz, tatmak isterseniz her zaman buradayım. Kendinize bakın. Oo, benim başarımlar açılmış ha. Bunları hepsini alalım. Bunlar bedava elmas veriyor bana. Çok güzel. Altın kalpli ödülünü kazanmışım. İki berduşun da karnını doyur. Ulan var ya, sana berduş diyorlar ya, yazıklar olsun bu oyuna. Halbuki bu insan çok temiz bir kalbi var. Buna berduş demeyeceksin. Buna orospu çocuğu diyeceksin. Et ve peynir, sos yok, balık yok. Zaten beyefendi balık hizmetimiz yoktur. Bu arada size göğsünüzdeki kıllarınızı almanız gerektiği hakkında çokça sizi uyardım. Niye almadınız ki? Bak göğsündeki kıl pizzaya düşecek, sonra geleceğim beni suçlayacağım. Buyur. Domates sosu nereden geldi? Annenin domates bahçelerinden bir güzel harmanlayıp o bostan kokusuyla birleştirdikten sonra hizmetinize sunduk. Efsaneye göre günlerden bir gün sosisli ve sucuklu bir pizza siparişi verilmiş. İşte o gün bugün. Komikmiş. <laughs> Kardeşim ya, keşke bütün müşteriler sen gibi komik olsa. Ama ne demek istediğini anlamadım. Bir cuklu, bu cukluyu artık cuk. Cuk ayıp bir şey. Cuk yarrak demek. Para para da bir yere kadar da terbiye çok önemli. Aile terbiyesi özellikle 7 yaşından sonra çok önemli. Al. Gözünü kapatıp pizzaya sucuk fırlatmışsın sanki, berbat. Gözümü kapattım, anneni aradım. Lan bu yine gelmiş. Gün doğumu kadar güzel bir pizza. <laughs> Tamam abi kızma ama ne demek istediğini anlamadım. Peynirli pizza, güneşi gördün mü hiç şair? Sen bana mı sulanıyorsun ha? Kral ya, Allah için şairenelik falan ben anlamıyorum. Ben sana pizzanı yapayım, çek git dükkandan lütfen, belaya bul. Bir abi ya. Peynir ve sos bu kadar. Tamam sen kızma. Ben bundan aşırı derecede korkuyorum ya. Tam böyle reise altı parçaya bölelim böyle tam hizasında. Milim oynamasın amına. Yoksa bizim hayallerimizle oynar. <coughs> Buyurun abim. Sen nasıl bir güzelliksin? Bu şahane pizza için teşekkür ederim. Senin ananın amına koyarım, güzelliksin güzelliksin nedir? Belli değil mi toptur amına koyayım dedim, söylemeyeyim söylemeyeyim. He he. Kapı kilitleri kim ne yaparsa onları değil mi? Bu hırsız ucube de kim la? Ne diyorsun kardeş? Evet evet haklısın, görüşürüz o zaman. Bu ne? Bu bir şey mi istedi bu? Hırsız niye geldi amına? Bugünün kazancına bakıyorum. Toplam kar 47 dolarla rekor kırdım. Güzel pizzalar yapmaya çalıştım. Ve dükkanıma ne ekliyorum? Sizin için zeytin de ekliyorum arkadaşlar. Pizzada olmazsa olmazlardan biri. Tamamdır. Ekledim gitti. Aa, bu çiçek iyice büyümüş ha. Biraz daha sulamaya devam edelim. İki zeytinli pizza, her pizzada iki dilim. Tamam abi, pizzamız mevcuttur zaten. Johnny'nin yarrağı yine yola koyulmuş. Bunu kızdırmayalım. Bir de kızarsa kırmızı yarraktan çok korkarım. Zeytinleri güzelce yerleştirelim. Her dilimden iki tane. Bir dilim burada olsun. Bir dilim burada. Tamam, bir tane burada dilim olsun. Böyle. Evet, öyle bir böldüm ki yemin ederim her dilimde iki tane zeytin var. Resmen çok güzel ayarladım ya. Buyur. Onayladım. Bunu amına sen vize başvurusunda bulunduk. Onayladım ne amına? Zeytin sossuz koyu kenar. Anlayamadım. Dalga mı geçiyorsun? Çok pişmiş. Tamam da hanımefendi, koyu kenarı ben anlamak zorunda değilim. Burası ciddi bir müessese. Koyu kenar da ne ayol? Dalga geçmiyorum, anlamadım. Pekala, peynir ve zeytinleri istiyorum. Çok pişmiş. Öyle desenize. Niye beni uğraştırıyorsunuz? Benle diyaloga girip sevişmek mi istiyorsunuz? Tabii. Memeleri aşağıda olan karı yine gelmiş.
Unutmak öyle kolay mı sandın? Kolaysa söyle.
Ve çok pişmiş istediği için iki kere fırından geçireceğiz. Yoksa direkt müesseseyi şikayet ediyor, polisi arıyorlar amına. Buyurun, ben size nezaketimi hiç bozmadım. Ben domates sosu istememiştim. Ama domates sosu... O zaman ablacığım gideceksin poğaça dükkanına, bana zeytinli peynirli bir poğaça verir misin diyeceksiniz. Sos da olmuyorsa o zaman onun ismi pizza olmaz. Onun ismi poğaça olur. Bugünkü karım sadece 5 dolar. Devam edelim. Ne lan bu? Hav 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 hav. Ul kıs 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 kıs. Bu ne amına koyayım? Haber kanalında bu sefer köpek çıktı. Evet. Hav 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 hav. Allah Allah. Ciddi misin oğlum? Hav hav he. Hav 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 hav. Gel, gel oğlum gel, gel, gel. Hav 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 hav. Lan sen ne güzel sunum yapıyorsun öyle, helal olsun ha. Çok diksiyonu harika. Hav gırr hav gırr. <laughs> Orospu Ya bunu oyuna kim koydu? Siktir gitsin bu ya.
Köpeği çıkarmışlar amına. Ne diyeceğim? Bu sabah rüyamda öğle yemeğinde patlıcanlı pizza yediğimi gördün. Bence o patlıcan benim patlıcanım ama sen bilirsin. Ben rüya yorumcusuyum. Böyle yorumladım yani. Bunun verdiği çiçekleri sulayalım biraz daha. Bakın. Aa, lan patlıcan dediği bundan çıkıyormuş ha. Bu bitkiden patlıcan çıktı arkadaşlar. Ben dedim patlıcanı nereden bulacağız? Buradanmış. Şu patlıcanlara bak, çok tatlı değiller mi? Bence hazırlar. Oğlum bitkiyi de kendi için bize vermiş. Alalım buna. Harika, taptaze bir patlıcanlı pizza alabilir miyim lütfen? Alabilirsin. Patlıcan ben normal hayatımda çok sevdim söylenemez. Yani olmasa da gerçekten olur. Hiçbir yemeğe yakıştırmam kendisini. Biraz sucuk, biraz patlıcan koyalım. Umarım beğenir ya. Bütün malzemelerden istemedi sonuçta. Biraz patlıcan istedi. Al patlıcanlı. Çok teşekkür ederim. Rüyam gerçek oldu. Tam anlamıyla gerçek olmasını istiyorsan gece saat 21.30'da benimle ol. Ciddi ciddi zeytinyağı sürüp güreşiyor insanlar. Ne garip aslında değil mi? Koyu kenar. Ne yapalım? Ne yapalım yani? Ben de zeytinyağı sürüp seninle mi güreşeyim? He? Onu mu istiyorsun? Koyu kenar diyor bir de. Yani bana koyu kenar diyor. Tamam. Tamam. Atasporu neyse. Bir zeytinli pizza alabilir miyim? Çok pişmiş. Sen git haber kanallarında benim pizzalarımı kötüle.
Unutmak öyle kolay mı sandın? Kolaysa söyle.
Sonra gel benimle yatmak iste. Olur mu böyle şey ya? Orospu haber bültenlerinde geliyor benim pizzacımı kötülüyor. Başkadan da geliyor benden pizza istiyor. Şerefsiz. İnsanlarda ahlak yok ki, ne beklersin? Gıcıklık olsun diye aslında var ya. Hiç pişirmeden koymak isterdim de önüne, boş ver. Gider gene bizi anlatır haberlerde. Böyle gayet eşit parçalara böldüm. Umarım beğenir pizzasını. Onun için yaptım ya. Alsın yesin. Bu nasıl da somurtkandır. İnsan bir iyi akşamlar der. Al. Ortalama bir insan için ortalama bir pizza sanırım. Sen kendi ortalama mı görüyorsun? Düşük seviyeli kapasitesiz. Zeytin. Ne? Evet, zeytinli pizza. Lan git uykunu bir güzel uyu. Dinlen öyle gel pizzayı, tamam mı? Orospu çocuğu. Peki peynir, zeytinler ve sos istiyorum. Zeytinleri Koruma Derneği mi geldi bugün? Ha, hepsi zeytinli pizza istiyor, ben anlamadım ki. Zeytinlerimize sahip çıkalım, alın. Ne zeytin merakı var insanlarda ya. Zeytini de istemiyorum ama kendine göre has bir tadı var gerçekten zeytin. Al. Ye sonra git yat, tamam mı? Birkaç saatliğine sadece bu pizzaya sarılıp öyle kalmak istiyorum. Acaba pizza sana sarılmak istiyor mu diye hiç düşündün mü? Hala karma karışık her şey. Param yok. Yardımcı olur musun? Her şey karma karışık ya. O zaman ben de öyle soyunayım. Gel sen bir güzel beni orada yatır. Tamam, ne de olsa sen hayatın karma karışık, tamam. Her zaman benim böyle merhametimi kullanıyor insanlar, o benim zoruma gidiyor. Buna bu sefer büyük her şeyden koyacağım cidden. Her şeyden biraz koyalım buna, pizzası gerçekten güzel olacak diye düşünüyorum. Kral ya. Hayatın karma karışık he.
Al. Daha karışık bir pizza yaptım sana. Her şey içinde var. Böyle hatta zeytini de ikiye bölelim. Tadına varsın. Al. Teşekkür ederim. Maşallah, teşekkür etmesini de biliyorsun. Pizza haberlerinden sıcak gelişmeler. Bugün haber yok. Sıcak gelişme bugün haber olmaması mı cidden? Çok mantıklı işler yapıyorsunuz. Kimse var mı? Şu yeni malzemenizi o kadar çok duydum ki merakımdan patlayacağım. Ben de, ben de. Hangi malzeme? Patlıcan. Pizzaya patlıcan koyan yer burası değil miydi? Evet, kendimize özgü patlıcanlarımızı pizzaya koyuyoruz. Size de yapalım isterseniz hemen. O sarışın benden patlıcan isteyecek. Ben ona en uzağından patlıcan koymayacağım. Böyle kaliteli patlıcanlarımı yerleştireyim bol bol. Buyursun hanımefendi. Size doğru yola çıkıyor pizzamız. Ulan ben eskiden pizzacılar iyi kazanıyor zannediyordum da ben şu an hiç iyi kazanmıyorum. Hep böyle zararlardayım. Al. 10 bölü 9 bölü 10 güzel dedi. Eyvallah, ben zaten okuyana kadar ne demek istediğini anlayana kadar kız gitti. Yüzü niye böyle buruşmuş ya? Amcacım, iyi misin? Pizza hakkında kötü bir espri duymak ister misin? Olur, kırmayalım seni. Evet. Pizzam soğusun istemiyorum. Boş ver. Peynirli lütfen. Gerçek Sigma'yı bulduk. Bu. Çok kaliteli adam ya. Esprisi de bir o kadar güzeldi. Öz dedeme güzel bir pizza yapacağım. Peynirli istedi. Başka bir şey istedi mi bilmiyorum. Buyur emmi. Al. Harikulade. Vay be. Adam yaşlı ya, Osmanlıca da biliyor. Harikulade ilk defa duyuyorum. Sadece ve sadece iş için buradayım. Yarı sosisli ve yarı mantarlı bir pizza siparişi verebilir miyim? Niye veremeyesin? Ben de iş için buradayım. Ya vallahi billah. Buyurun beyefendi. Şirketinize dönebilirsiniz. İlginç. Araştırmacı galiba bu. <laughs> Vejetaryen pizza alabilir miyim lütfen? Ulan ineği çiğ yiyecek adam gelmiş burada vejetaryen pizza istiyor. Olur. Teşekkür ederim. Bir de teşekkür de ediyor. Dayı, bence sen rol yapıyorsun. Sen böyle bir karakter değilsin. Sen nerede, veganlık nerede amına koyayım? Dana boğar lan bu. İnsan eti bile yer. Ya vegan pizzanın içinde peynir olur mu arkadaşlar? Tam bilmiyorum. Risk almayacağım. O adam beni öldürür amına koyayım. Sakalları görmüyor musunuz? İşte bıyıkları. Gerçekten gördüğüm en değişik müşteri bu olabilir. Beni şok içine uğradım. Yani şoka uğradım. Buyur. Olmamış, hayır. Yarram. Ben biliyordum sen vejetaryen olmadığını biliyordum. Yarrak kafasına bak. Et istiyor, et. Bu zaten vejetaryen ne demek olduğunu bilmiyor. Öğrenmiş ki kelime internetten, gelmiş burada bana söyledi. Et olmayınca da kızdı. Biliyordum bunun vejetaryen olmadığını, ben biliyordum zaten. 10 dolar kar etmişi bugün. Stüdyomuzun eleştirmeni yeni pizzacıya geri döndü. İşte aklındaki düşünceler. Bakalım bizim hakkımızda ne yorum yapmışlar.
Bu var ya, bu ajan da bu belli. Pizzalarını tarif edeyim. Tatminkar. Peynir ve sosun orası istikrarlı, çıtır. 4 bölü 5 veriyorum. Vallahi helal olsun, sen harbi delikanlı adam mısın? Bak işini layıkıyla yapıyor musun? Seninle gerçekten teşekkür ediyorum. Görüyorum ki sosis festivalinin üstesinden gelebilmişsin. Mantar seronomisinde şansın bile yok ama evet keko. Keko mu? Ulan ben sen anandan 50 kuruş mu aldım, sen bana keko diyorsun? Buna hazırlansan iyi edersin. Ha ha. Siktir. Bu karı yine gelmiş. Hayır, vegan süper güçlerim yok. Bana bir vegan pizza verir misin? Ne demezsin. Veganlar için bir yemek önereceğim arkadaşlar. Melemen yiyebilirsiniz. Özellikle sucuk ya da kavurma atarsanız harika olur. Ben çok seviyorum öyle. Sade gitmiyor ya. Soğan, yok soğan da girmez şeye. Ciddi anlamda. Buna da hemen bu vegana da mantarlı pizzasını verelim. 2-3 tane de patlıcan atalım yalandan. Yani sucuklu sosisli pizza yemek varken ne diye patlıcan alırsın ki? Hiç görüntüsü bile insan iştahını kapatıyor ya. Al. Al. Ne dağınık yapmışsın, çok kötü. Sen de o piercingleri amına filan çok dağınık yerleştirmişsin. Ben kötü diyor muyum? Beni patlatacak bir pizza lütfen. Patlatacak? Sadece iki dilime böl lütfen. İki dilim? Galiba arkadaşlar yemin edebilirim bu benimle yatmak istiyor. Ben öyle anladım. Bunu söylediği kelimelerden onu çıkardım. Hatta bir detaya inelim. Kötüydü biliyorum. Peynirli pizza üstünde patlıcan. İki dilimli. Hani arkadaşlar göt iki parçadan oluşuyor ya, o yüzden iki kelimesine o kadar takıldım. Yoksa çok da şey ettiğimden değil yani. Sen biraz şaşırıyor. Kız bana 3 kere iki dilim dedi. Nasıl yanlış anlamayayım? Vay. Kaptan Hırrı kereye benziyor aynı. Yurdumdan uzakta kaldım. Bana pepperoni pizza verir misin? Pepperoni ne demek efendim? Anlayamadım. Biz ona pepperoni deriz. Siz buralarda sucuk diyorsunuz galiba. Evet, biz buralarda sucuk diyoruz ve pepperoni diyene de saygımız yoktur. Pepperoni ne amına koyayım? Kendinizi benim yerime koyun. Pizzacıda çalışıyorsunuz. Adam geliyor size pepperoni diye bağırıyor. Siz diyorsunuz beyefendi ne oldu ha? Diyor pepperoni. E amına koyayım, sucuk desene. Bana ne sen memleketinde amına. Al sana pepperoni böyle 10-15 tane koyayım, pepperoni'nin tadına var. Kendi pepperoni'mi de koyardım da sana boş ver. Tamam kral, anladık, en farklı, en karakterli, en kültürlü de sizsiniz. Kendi topraklarına da selamımızı ilet. En farklı sizsiniz, anladın mı? Tamam yeter. İlgin manyağı piç seni al. Bu mükemmel pizzanın tarifi için sana 3 gemimi verebilirim. Yo yo istemez, götünü versen yeter. Patlıcan yine olmaya başladı. Beni patlatacak bir pizza lütfen.
Seneler yıktım ben.
Abicim sen de mi? Yani sen şimdi 4-5 tane çocuğun vardır. Seni de mi patlatalım? Kötüydü biliyorum. Peynirli pizza üstüne patlıcan. Evet kötüydü, hiç yakışmadı. Şimdi sen karına söylesem beni patlatın diyor senin kocan diye. Senden boşanır yani. 40 yaşında adam gelmiş bana diyor beni patlatır mısın? Allah senin belanı versin. Patlatır mısın nedir? Bize de zaten yürüse yürüse 40 yaşındaki adam yürür. Kim yürür başka? Al. Bu abi hemen yolcu edelim. Fazla kalmasın dükkanda, tehlikeli bire benziyor.
Seneler Yıktım ben.
Hemen efendim. Taç Belediyesi nüfus, ben başkan sen. Bak hala da bana yavşıyor, ne dediğini bile anlamadım. Bu çocuk da var ya tam psikopat ha. O zeytinleri istiyorum. Ben de senin ananı istiyorum. Al çocuğum. Evet. Teşekkür etmeyi de bilmiyor ki. Teşekkür edeceğim diyeceğine evet diyor. Aa, keltoş babana koş. Ah kahretsin, birkaç liram eksik. Yine de bana bir pizza verir misin? Bak sen git herhangi bir kurumsallaşmış şirkete de benim 5-6 kuruşum eksik, sana vermez. Ama ben bir esnaf olduğum için sana vereceğim. Yani pizza vereceğim. Birkaç liranın hesabı bile olmaz. Kral yani olur. Teşekkür ederim. Sucuklu lütfen. Tabii efendim. Böyle saygı çerçevesinde birbirimize yapalım. Ama kusura bakma, paran yoksa sucuğu da biraz az koymak zorundayım. 2 tane yeterli. Evet, bol sucuklu pizzanız siparişi hazır. Buyurun. Bu kadar sucuk olan bir pizzayı nasıl satabiliyorsun? Valla gayet de paramı alıp satıyorum. He, hoşuna mı gitmedi? Sana mı eksik para vermesini biliyorsun. Hala yemeği düşünüyor musun? Yeni hap pizzanın bütün tatlarını vaat ediyor. Yani bu hapta pizza tadı mı geliyor? İnsanları neyle kandıracaklarını şaşırmış bu haber siteler. Siktir. Asik. İşler yoluna giriyor. Bu senin için. Ne abi? 50 dolar verdi. Vay. Vay vay vay. Hiç bu kadar mutlu olduğumu hatırlamıyorum. İşler yoluna giriyor dedi. Kokuşmuş bir şekilde bana 50 dolar verdi gitti. Adam borcunu ödedi. Vay be. Zeytin hayatımın anlamı. Pizzayı kesme. Tamam sen de kısa kes. Ben hala o mültecinin şokunu yaşıyorum da daha atlatamadım üstümden. Nereden sen o 50 doları nereden buldun? Nereden çaldı acaba ya? Ya 50 doları bir yerden çalmışsa başım belaya girmesin, parmak izi filan. Bilmiyorum, hiç içime yatmadı ya. Bir pizza istiyorum ama üstünde hayvana dair hiçbir şey olmasın. Sebze de olmasın. Mineral hiç olmasın. Kusura bakma da yani bu patlıcanları ekiyoruz, gübre kullanıyoruz. Hayvan boku olmasa biz bu patlıcanı yapamayız. Hayvana dair her şey var burada. Bir sos var. Onu da alın, soslu şey pizza yapalım size. Evet, hazır. Çok lezzetlidir kendisi. Yiyin buyurun. Kız güzelmiş ama üzüldüm şimdi ya, al. Peynir olması gerekmiyor muydu? Peynir istiyoruz. La amına kodum malı. Peynir neden yapılıyor? İnekten yapılmıyor mu? Hayvana dair hiçbir şey olmasın istiyorsun. Neyse, öbür bölüm dükkanımıza soğan ve dolmalık biber alıp tüm görevleri de yaptıktan sonra büyük ihtimal final yapabilirim. Bu seri sevdiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.